Merhabalar. Size bugün iki hafta boyunca uygulayabileceğiniz bir karın programı bırakacağım. Yaz geliyor, karın bölgenizi düz ve daha şekilli görmek istiyorsunuz. Ama unutmayın ki işin yüzde yetmişi beslenmeden geçiyor. Beslenmeniz düzgün olmadıkça ne yaparsanız yapın, e, bu çözülmeyecek bu sorun. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Eğer ki bu programı iki hafta boyunca deneyip benimle de Instagram'da aşağıya bırakacağım hashtagle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, şimdi başlıyoruz. Geldim, yattım, uzandım. Bacaklarım uzun, ellerim başımın altında ve kaldırdım bacağımı, bacağımı düz bir şekilde uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yanmaya başladınız. on üç, on dört, on beş, kendimi Ebru Şallı gibi hissettim. <laughs> on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hemen geldik. Gelemedik. Evet. Bacaklarımı tabletop yaptım ve uzattım, çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Uh. Evet, küçük tappingler. Evet, şimdi geldim. Eğer bir ayağınızı basabilirsiniz ya da uzatabilirsiniz de. İşim sağ bacağımla şu anda. Kollarımı da geriye uzattım ve geldim, bacağımı kendime doğru çektim. Arkada birleştirdim ve bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve diğeri. Evet. Çok kısa bir nefeslenebilirsiniz. <laughs> Evet, geldim. Tekrar çektim. bir. Bacağınızı düz tutamıyorsanız bükük olarak da çekebilirsiniz. Yani şöyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bıraktık. Uh. Küçük küçük tappingler ve hemen geçtik. Bacaklarımı açtım. Göğsüm yukarıda. Birini diğerinin arkasından geçireceğim. bir, iki, üç, dört. Bacaklarını sımsıkı tut. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi burada tutuyorum minik minik. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Uh! Gerçekten yandım <laughs> şu an. Evet. Şimdi geldim plank pozisyonuna. Evet. Geldim. Planktayım. Ve sağ bacağımı aldım. Dizime değdirdim. Sonra diğeri. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve bıraktık. Evet. Siz bu programı yani iki set şeklinde de tekrar edebilirsiniz en başa alıp isterseniz. Şimdi plank jacks. Dizlerinizi bükük de tutabilirsiniz. Düz de tutabilirsiniz. Nasıl daha rahat ediyorsanız ama belinizi şöyle bırakmayın. Ah, şimdiden <laughs> yoruldu karnım. Evet. bir, iki, kalçayı sık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve bıraktım. Evet. Gerçekten içten dışa hissedeceksiniz. <laughs> Hemen geldim. Oturuyorum.
Uh. Bacaklarınızı tabletop pozisyonu gibi de tutabilirsiniz. Uzun da tutabilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız hatta yerde de tutabilirsiniz. Şimdi geldim. Yanlara döneceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi. Hemen yattın. Sağ kalçanın üzerine bacaklarını uzattın. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki bıraktık. Hemen diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki bıraktık. Uh. Evet. Çok iyi hissediyorum. Ee, karın bölgesini çalışmak ayrıca enerji düzeyinizi de çok arttırır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer güne böyle çok enerjisi düşük falan başladıysanız hemen iki karın çalışın, <laughs> kendinize gelirsiniz ya da plankte durun yine. Evet. Şimdi geldim. Yine plankteyim. Geldim. Dizlerimi kalça hizasına doğru getirdim ve zıplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kal burada ve <laughs> bırak. Evet. Uh. Son bir hareket göstereceğim. Bu böyle bir spicy gibi olacak arkadaşlar. Evet. Geldim. Şimdi indim aşağıya, uzattım kolları, kaldırdım bacakları ve çektim. İttirdim plank. Geldim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on ve bıraktım. <laughs> Evet. Geldim. Yatıyorum. Şöyle bir dizlerimi karnıma çektim. Oh. Nefes alıp veriyorum. Dizlerimi şöyle sağa doğru düşürdüm. Geldim. Sola doğru düşürdüm. Evet. Topuklarımı kalçaya yaklaştırdım. Ellerimi aldım. Sırtıma doğru omuzlarımı içeri soktum ve karın bölgemi biraz esnetiyorum. Evet. Arkadaşlar, size çok kısa bir de bir nefes egzersizi göstermek istiyorum. Gerçekten bununla karın bölgeniz çok fazla çalışacak. Şimdi oturabilirsiniz de, ayakta da yapabilirsiniz. Ee, dizlerinizin üzerinde de durabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız. Şimdi öncelikle karnım, hep burundan nefes alıp vereceğim bu arada. Burnumdan nefes alıyorum ve karnımı şişiriyorum. Ve tamamını burnumdan boşaltıyorum. Şimdi kısa kısa nefesler alıp vereceğim. Ve bıraktım. Evet, bunu böyle bir on tane yapabilirsiniz. Sonra yirmiye çıkarabilirsiniz veya saniye tutabilirsiniz. Ama minimum bir on saniye yapmaya çalışın. Tekrar gösteriyorum. Burnumdan nefes aldım. Bu sefer konuşmayacağım. Kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İki hafta boyunca bunu uygula ve benimle yorumlarını paylaş lütfen. Teşekkürler.